Merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda öğrencilerimizden Azra var. Hoş geldin Azra.
Merhabalar.
Merhaba. Azra'nın ilginizi çekeceğini düşündüğüm bir hikayesi var aynı zamanda. Birçoğunuzun aslında sınav sürecinde yapsam mı diye düşündüğü bir şeyi Azra cesaret edip yapmış ve sayısaldan eşit ağırlığa geçmiş. Normalde sayısal öğrencisiydin, değil mi?
Fen lisesinde okuyordum mesela.
Fen lisesindeydin ama sonrasında eşit ağırlığa geçtin.
Hı hı.
Şimdi bununla ilgili de konuşacağız ama önce bir netlerini almak istiyorum ben senin. Ders ders önce MSU ile başlayalım. MSU'yu total söylesen de olur ama TYT, AYT'yi ders ders rica edeyim senden de.
Tamam. MS'de 102 net yaptım. 5000 küsür bir sıralama gelmişti. Yani hem sayısal hem eşit ağırlıkta. YKS'de Türkçem 7 yanlış. Bitirdi beni. Matematik bir yanlış. Fenim full geldi. Sosyalim bir yanlıştı. AYT'de toplam 6 yanlışım vardı. Bir tane tarih, bir tane Türkçe, edebiyat, bir tane coğrafya, 3 tane matematik vardı. Bu şekilde.
Çok güzel ya, bir aslında sayısal kökenlisin ama eşit ağırlıkçı için feni fullemişsin.
Evet.
Çok büyük bir başarı bu arada. Feni sormadan önce ben şunu çok merak ediyorum. Eminim ki birçoğumuz da onu merak ediyoruzdur. Sayısaldan eşit ağırlığa geçme kararı nasıl aldın? Bu bence büyük bir karar çünkü alan değiştiriyorsun. Hatta sonrasında tercihlerin de değişecek buna göre. Bu kararı nasıl aldın?
Fen lisesinde okumam beni yani sayısala yönlenmek zorunda bıraktı açıkçası. Ama sonradan özellikle koçumla da konuştuktan sonra çok sayısal alanlarında kendimi göremedim.
Hı hı.
Çok iyi hissetmedim mühendis ya da tıp okurken.
Hı hı. Hı hı.
Ama eşit ağırlığa baktığım zaman işletme, ekonomi gibi kendimi daha yönetim alanında, insan ilişkileri konusunda geliştirebileceğim bölümlerin olduğunu görünce ve paragrafıma da güvendiğim için açıkçası biraz kitap okuma alışkanlığım da vardı önceden.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden eşit ağırlık alanına yönelmemin benim için daha doğru olacağına karar verdim.
Hı hı.
Öyle söyleyeyim.
Daha rahat derece yapacağını düşündün herhalde oradan.
Onu da düşündüm, evet.
Hı hı.
Yani zaten sayısalda yarıştığınız adamlarla eşit ağırlık derecesi yapan insanlar arasında biraz fark oluyor açıkçası.
Hı hı.
O yüzden işime gelir diye düşünerek eşit ağırlığa geçtim. İyi ki de öyle yaptım.
Kesinlikle ki zaten doğru karar olduğunu şuradan görüyoruz. Derecen kaçtı eşit ağırlıkta?
210. oldum.
Türkiye 210.sü olmuş. Dolayısıyla aslında mükemmel bir karar olduğunu da buradan görebiliyoruz. Evet, o zaman bir başka merak edilen soru, TYT feni nasıl fulledin? Aslında birçok insanın hani başarı düzeyi şöyle 18'e 2, 19'a 1 çok görüyoruz ama 20'ye 0 artık bu işin son noktası. Hele ki eşit ağırlıkçı için 20'ye 0 yapmak çok daha büyük başarı bence. Dolayısıyla bunu merak ediyoruz. Nasıl yaptın? Bunun bir sırrı var mı? Yani 18'e 2 değil de 20'ye 0 yapmanın ayrı bir sırrı var mı aslında? Önemli olan şey bu.
Şöyle söyleyeyim. Ben ilk başladığımda yani 11. sınıfın sonunda diyeyim. Hatta 12. sınıfın yaz tatilinin de sonunda, 11. sınıfın yaz tatilinin sonunda benim TYT fen netlerim 8 net falandı.
Hı hı. Hı hı.
Yani güzel aşağıdan build up'la güzel bir şekilde ilerlettim kendimi. Konuları böldüm ve belli bir yere kadar dedim ki ben şu 2 ayda şu şu konuların hepsini bitirmem lazım dedim.
Hı hı.
Yani bu şekilde konu bölerek çalıştım. Ve o böldüğüm konularda da iyi bir hocadan bütün konu anlatımını dinleyip not almadım.
Hı hı.
Not almayı çok sevmem.
Hı hı.
Konu anlatımını dinleyip üzerinden soru bankalarından biraz da soru çözmüştüm.
Ama asıl ilerleten şey benim o çözdüğüm soruları, denemelerin hepsini kestim ben.
Hı hı.
Ve Şubat-Mart ayında benim şu kadar bir deneme şeyim olmuştu, soru stoğum olmuştu.
Hı hı. Hı hı.
Ben o Şubat, Mart, Nisan aylarında full o stoğu erittim. Sürekli oradan yapamadığım soruların hepsine geri döndüm.
Hı hı.
Ve o beni direkt olarak hani 12-13 netlerdeysem 18 netlerin üzerine kadar fırlattı.
Hı hı.
O kadar iyi bir çalışma yapabildim.
Sadece o çalışmayla bile diyorsun.
Sadece o çalışmayla, çünkü yapamadığın her şeyin başına dönüp hepsine bakmak durumunda kalıyorsun onları bitirebilmek için.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ve hani soruların hepsini de üstünkörü çözmedim. Gerçekten öğrenerek geçtim.
Hı hı.
Beni çok ileri attı. Ve en son sınava yaklaştığımızda da güzel, iyi hocalar var YouTube'da çok güzel anlatan.
Hı hı.
Onların deneme çözüm videolarını izledim.
Hı hı.
Hani 6 soruluk kimya testinde adam sana oynatma listesi yapmış. Hepsini birden çözüyor. Onu açıp izliyorsun ve zaten bir yerden sonra sorunun hepsi aynı oluyor, aynılaşıyor.
Hı hı. Hı hı.
Gördüğüm soruların hepsinde, sınavda çıkanların hepsinde önceden çözmüşüm diyebilirim.
Sonra kaçırmadan da hepsini yapmış oldun.
Hepsini yaptım, aynen öyle.
Aslında burada güzel bir noktaya değindi Azra. Şimdi biz hep her yerde söylüyoruz. Kendi öğrencilerimize bireysel de ayrı söylüyoruz. YouTube kanalında apayrı söylüyoruz. Ne diyoruz? Yapılamayan sorular altın değerinde. Şimdi bunu göz ardı ediyorsunuz. Birçoğunuz o soruları biriktirse bile sonradan dönüp bakmıyor, zaman ayırmıyor. Ama aslında bu hani herkesin dilinde olan bu sistemi uygulayan insanların ne kadar başarılı olduğunu da birinci ağızdan şu an dinliyorsunuz. O yüzden de hani biz söylüyorsak olmuyor, bari Azra söyleyince dinleyin ve bunu bu sene gerçekleştirin. Peki Azra, bu sene içerisinde, süreç içerisinde ders programı hazırlarken nelere dikkat ettin, kaç saat çalıştın veya saat bazlı program mı yaptın yoksa belli hedefleri bitirene kadar ben çalışacağım mı dedin? Genel rutinin nasıldı?
Şimdi ben kesin olarak günlük soru bazlı bir çalışma yapması taraftarı değilim. Çünkü soru bazlı yaptığın zaman bu sefer 300 soruyu tamamlamak için bomboş derslerden bomboş sorular çözmek zorunda kalıyorsun.
Hı hı.
Ben saat bazlı gittim. Her zaman saat bazlı yaptım. Ayrıca koçumun da yardımıyla haftalık program yapmayı çok öneriyorum. Çünkü daha uzun süreli yaptığınız programlar bir yerden sonra kayıp gidiyor ve ucunu da kaçırıyorsunuz zaten.
Hı hı. Hı hı.
Onu tutamıyorsunuz. Haftalık program yapıp takibini yaparsanız, eksikleri tespit edip ona göre bir yazılı bir program yapmayı da çok faydalı buluyorum burada.
Hı hı.
Öyle bir kağıdın üzerine yazarsanız, ben bu hafta bu konuları bitireceğim derseniz ve onu bitirirseniz sizi ilerletir ve geriye düşmenizi asla sağlamaz.
Hı hı. Hı hı.
Yani hep ileri götürür.
Hı hı.
Ben dediğim gibi konu bazlı bir çalışma yaptım. Soru bazlı değil. Bu hafta dedim mesela TYT Fen'den ne vardır?
Hı hı.
Mitokondri, neydi?
Hı hı.
Organeller. Hiç hatırlamıyorum.
Hı hı. Aynen.
Organeller, işte kimyadan şu şu konu, biyolojiden şu şu konu. Bu üç konuyu tamamen bitireceğim. İşte elimde ne kaynaklar varsa onları çözüp videoları izlerim diyordum.
Hı hı.
Öyle de yapıyordum her hafta. Eksiğim varsa koçumla tespit edip çıkartıyorduk, üzerine ekliyorduk. Eksiğim yoksa ve konu üzerine fazlam varsa yine koçumla tespit edip konuyu azaltıyorduk programdaki yerini.
Hı hı. Hı hı.
Kendinizi tanımanız o açıdan önemli. Sürekli yaptığınız şeyleri, denemelerinizi analiz etmeniz çok önemli programları hazırlamanız için ki bu konuda zaten koçlar Ya da rehberlik öğretmenleriniz vesaire çok yardımcı oluyorlar.
Hı hı.
Öyle birileriyle çalışmanız, eğer kendinizi yeterince tanımadığınızı hissediyorsanız sizin için önemli olacaktır.
Çok güzel. Bu arada arkadaşlar Azra'nın tamamen bütün koçluk sürecini anlattığı bir videoyu kartlar bölümünden izleyebilirsiniz. Onu da oraya koyacağız. Bu video daha çok Azra'nın kendi sınav sürecine yönelik ama orada koçlukla ilgili merak ettiğiniz tüm soruları kendi sürecinden yola çıkarak da anlatıyor. Evet, sonuçta sen de söyledin, bir sayısal kökenli eşit ağırlıkçısın. Peki burada matematiğin avantajını da gördüğünü bir yerde söyledin. Matematik işi net arttırmak için ne tavsiye edersin öğrencilere?
Şöyle söyleyeyim. 9-10. sınıfta ben yani matematik çözüyordum ama çözdüğümü çok hissetmiyordum açıkçası.
Hı hı.
Ben size 11. sınıf konularını özellikle vakit çok geç olmadan AYT için söylüyorum, tamamlamanızı ve oturtmanızı tavsiye ederim.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü üzerine limit, türev, integral gibi işte olasılık gibi konular eklendiği zaman boğuşuyorsunuz ve geçe kalıyor yani. Çok güzel olmuyor.
Hı hı.
Soru bankasından gitmek, AYT matematik için konuşuyorum hala şu anda. Soru bankasından gitmek deneme çözmekten farksız oluyor AYT matematik çalışırken.
Hı hı.
Güzel soru bankalarından çözdüğünüz herhangi bir soru gerçekten kapasitenizi genişletiyor. Çünkü AYT matematikte çok fazla soru seçeneği üretebiliyor ama belli sorulardan soruyor ÖSYM.
Hı hı.
O soru bankalarından çözdüğünüz sorular genelde karşınıza çıkıyor. Rahat rahat da yapıyorsunuz. AYT matematik için başından sonuna kadar fix bir şekilde ve bırakmadan çözmek çok önemli. Çünkü derseniz ki ben 3 ay sonra başlayayım, bir ay çalışayım, biraz çalışmayayım, ilerlemişim falan derseniz geriletir ve istediğiniz aşamaya ulaşamazsınız. Sürekli çözmeniz gerekiyor AYT matematiği bırakmadan.
Her gün çalışmayı tavsiye ediyor musun matematiği?
Matematik için tavsiye ediyorum. Yani paragraf için böyle bir şey önermem mesela ama matematik için kesinlikle tavsiye ediyorum.
Hı hı.
Çalışabildiğiniz zaman.
Zaten sen de koçunla her gün çalışın diye biliyorum ben, değil mi?
Koçum evet, bizim programımızda her gün vardı.
Hı hı, çok güzel.
Hı.
Peki TYT matematik için ayrı bir şey öneriyor musun?
TYT matematik için çok fazla deneme çözmenizi öneriyorum. TYT matematik için soru bankasından önce denemeye yönelmelisiniz. Ben 5 tane denemeyi fix olarak bitirdim.
Hı hı.
Yani başında 25-24 netlerden başlamıştım. Sonunda 40'lara kadar rahat bir şekilde çıktım.
Hı hı.
TYT matematiği de denemeleri alıp istediğiniz süreyle kendinizi eksik hissettiğiniz zaman, o gün mesela okuldaki denemeden kötü yaptığınız zaman gelip evde bir tane TYT matematik denemesi atabilirsiniz.
Hı hı.
Hem eğlencelidir hem süre kontrolünü halletmenizi sağlar.
Hı hı. Hı hı.
Soru bankası yerine deneme öneriyorum o yüzden.
Daha çok deneme yönüne tavsiye ediyorsun.
Evet.
Peki gelelim sana yönelik bir soruya.
Hı hı.
Sence şimdi sen sayısaldan eşit ağırlığa geçtin ama şimdi tam olarak geçmeyenler de var.
Hı hı.
Hani ben sayısalcıyım ama sınavda bir de eşit ağırlık çözeyim, duruma göre bakarım diyen bir tayfa da var. Genelde bunu iyi öğrenciler yapıyor.
Hı hı.
Sen bu konuda sayısalcı, yani sayısaldan sınava girmeyi kafaya koymuş bir insana da ne olur ne olmaz diye eşit ağırlık çözmeyi tavsiye eder misin? Eğer böyle karar alan birisi varsa buna çalışmanı ne tavsiye edersin?
Hı hı. Benim yani fen lisesinde okuduğum için etrafımda bu şekilde yapan arkadaşlarım çok vardı.
Hı hı.
Açıkçası sayısal sıralamalarının oynaması ya da bir soruyla seni 5000 kişi geriye atması kişiyi zaten mahveden bir durum.
Hı hı. Evet.
O yüzden sizin sayısalda derece yapmanız biraz da sınav şansına bağlı olduğu için ben yanına eşit ağırlık, eğer diyorsanız ki mesela ben tarih çalışmayı severim ya da biraz işte kitap okudum, paragraf çözerim diyorsanız, böyle bir kişiyseniz sizin eşit ağırlık yandan çözmeniz çok faydalı olur.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Zaten coğrafya ve tarihte TYT'de bildiğiniz kadar, hatta TYT bile değil, coğrafyada hiçbir şey bilmenize gerek yok gerçekten girerken.
Hı hı.
Biraz üzerine edebiyat eklerseniz ki çok da vaktinizi almaz.
Hı hı.
İyi bir öğrenciyseniz, sayısal derslerimi salmam diyecekseniz, derseniz yapılmasını çok tavsiye ediyorum.
Hı hı. Evet, o zaman geldik bir de kaynak tavsiyesine. Klasiğimiz bizim. Her öğrenciden bir kaynak listesi istiyoruz. Ne çözmüş, nelerden keyif almış, nelerden verim almış. Senin ideal bulduğun kaynak listesi ders ders neydi?
Tamam, ben notumu almıştım hemen. Piyasada bulduğunuz bütün baba kaynaklardan aslında çözebilirsiniz. Orijinal, Bilgi Sarmal, Acil mesela benim önerebileceklerim. AYT matematik için de aynı şekilde çözülebilecek güzel kaynaklar. Özellikle orijinali tavsiye ederim. Çünkü bir yerden sonra artık gerçekten zor soru aramaya başlıyorsunuz.
Hı hı.
Bütün sorulara aşina olduktan sonra. Orijinal o konuda başarılıdır yani. Gene Bilgi Sarmal'dan, işte Acil'den çözebilirsiniz.
Zor kaynaklar diyorsun yani.
Aynen, zor ama soru bankalarından temelinizi attıktan sonra denemelerde zorlamaya geçmeyi tavsiye ediyorum ben.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Önce soru bankalarından bütün konuyu taramanız gerekiyor.
Hı hı. Çok güzel.
AYT matematikte yine aynı şekilde Bilgi Sarmal'ın soru bankası, ben full oradan ilerlemiştim. Konu oturtmak için çok yardımcı oldu bana.
Hı hı.
AYT edebiyat için açıkçası ben çok soru çözdüm hatırlamıyorum. Benim AYT edebiyat için defterim bile yoktu.
Hı hı.
Hiç deftersiz çalıştım.
Hep konu okudum diyorsun yani.
Yani okudum, okuduğumu kafama aldım.
Hı hı.
Bir de şöyle küçük sayfa, iki sayfa mesela, iki sayfa not alıp onu bir haftada tamamen ezberleyip atıyordum çöpe.
Hı hı.
Hiç de kullanmıyordum, bir daha bakmıyordum.
<laughs>
Hiç defter tutmadım. Ama edebiyat için Limit'in el kitapları oluyor.
Hı hı.
Onu konu takibi için kullanabilirsiniz. Benimki biraz ekstremdi gerçekten ama Limit el kitabından konu takibi yapıp konu çalışabilirsiniz. Onun dışında edebiyattan çok soru bankası önermem. O ara elinize ne geçiyorsa alıp çözebilecek durumda olursunuz yani edebiyat için. Coğrafya için açıkçası coğrafya çalışmanızı önermem genel olarak.
<laughs>
Ben son bir ay bir tane konu anlatımı kitabını okuyup girmiştim.
Hı hı.
Ekstradan da denemelerde çözdüm sadece soruyu. Bir de ortak SOS 1 deneme setleri oluyor.
Hı hı.
Onlardan alabilirsiniz. Gene Bilgi Sarmal'ın vesaire öneririm.
Hı hı.
Güzeldir.
Bana yetti diyorsun yani coğrafya.
Bana yetti coğrafya gerçekten.
Hı hı.
Sadece tek bir pişmanlığım var coğrafya için. O da bir kitabı alıp baştan sona okumadım ben. Konu konu seçip okudum.
Hı hı.
Ki vaktim de vardı.
Hı hı.
Keşke baştan sona okusaydım. Sonra gittiler şey sordular. European Union'daki bölmelerden birini sordular ki gözüme takılmıştı ama bakmadan geçmiştim.
Hı hı. Hı.
Baksaydım bir net daha fazladan geliyordu.
Evet. O zaman bir ilk yüze doğru gidiyordun herhalde.
Çok da önemli değil.
<laughs>
AYT tarih için yine aynı şekilde herhangi bir soru bankasını konu tekrarı için Özet seçip seçip çözebilirsiniz.
Hı hı. Hı hı.
Ben AYT tarihinde aynı şekilde video üzerinden güzel kaliteli hocalarımız var. Onlardan izleyerek öğrenmiştim.
Hı hı.
Ekstradan dediğim gibi SOS 1 denemelerinden çözdüm.
Hı hı.
Onun dışında bir şey yapmadım tarih için ekstra. Türkçe için paragrafıma güveniyorum derseniz deneme üzerinden gidebilirsiniz.
Hı hı.
Ekstradan paragraf çözünce ben paragrafın bozulduğuna inanıyorum açıkçası. Matematik çözünce de aynı şey oluyor. O yüzden denemeden paragraf götürebilirsiniz.
Hı hı.
Ve yazım yanlışlarına da henüz bakmanızı önermem. Çünkü yazım yanlışları sene içinde oturabilen konulardan bir tanesi.
Hı hı.
Ki bu konular aslında yazım yanlışları işte eşit ağırlıkçı olduğunuz için sosyaldeki din, felsefe, coğrafya, tarih hepsi birden.
Hı hı.
Bu gibi konular kendinden oturuyor. Deneme çöze çöze oturuyor.
Hı hı.
Şu anda bunun için stres yapmanıza hiç gerek yok. Ekstradan alıp kaynak çözmenize bence gerek yok.
Hı hı.
Sonradan lazım olursa eksik kapatırsınız ama şu an için bir şey önermiyorum onu o yüzden.
Hı hı.
Fen için deneme olarak çap, apotemi ve bilgi sarmal önerebilirim.
Hı hı.
Üçü de gerçekten yani piyasanın tam denemesidir yani.
Deneme için diyorsun. Hı hı.
Onları alın. Özellikle çözüp bütün eksiklerinizi kapatabiliyorsunuz.
Hı hı.
Gerçekten güzellerdir. Onun dışında soru bankası ben fen için orbital işte o şey yazarsanız çıkıyor. Biyolojiden en iyi işte soru bankası hangisidir derseniz falan filan çıkıyor hepsi.
Hı hı.
Onu tam öneremeyeceğim çünkü bize okul aldırmıştı. Ben onlardan çözdüm.
Hı hı.
Birer tane soru bankası alırsanız herhangi bir fen konusuna en azından konu tekrarı için çözebilirsiniz diyorum.
Hı hı. Bir tane yeter diyorsun sen yani.
Bir tane yeter bence.
Hı hı. Şimdi biliyorsunuz yaz aylarındayız. Yaz aylarında bir çalışma yapılması gerektiğini hep söylüyoruz zaten. Azra, sen bu yaz aylarında öğrencilere neyi tavsiye edersin ya da sen zamanda yaparken ne yapmıştın?
Tamam. Şimdi ben Haziran, Temmuz ve Ağustos ayında yurt dışında turnuvalarla uğraşıyordum. Ağustos'un ortasına kadar diyeyim, Ağustos ayında demeyeyim.
Hı hı.
Ve kafam da biraz doluydu. O yüzden derslere çok bakmamıştım açıkçası.
Hı hı.
Arada işte bir tane iki tane matematik testi çözüyordum. Onu da yanımda taşıyordum valizde ama hiçbir işime yaramadı.
<laughs> Vicdan rahatlatmak için yaptın herhalde onu da sen biraz.
Sonra aynen kendimi rahatlattım.
Hı hı.
Sonra eve geldim. İşte YKS'nin ağırlığı üzerime çöktü falan.
Hı hı.
Dedim ben ne yapayım, ne yapayım, neyim eksik? Bunu bir bakayım dedim. Şöyle bir tavsiye verebilirim. 11. sınıf matematik konularınızın kesinlikle tam olması lazım.
Hı hı.
Benim mesela sayısalcı arkadaşlarım dahil olasılıkta, fonksiyonda zorlanırken, ekstradan soru çözmeleri gerekirken ben 11.
Hı hı.
sınıftaki bir hocam sağ olsun bütün hepsini ekstra bir şekilde öğrenmiştim ve kafam gerçekten çok rahattı.
Hı hı.
Matematik için çalışmam gereken türev, integral, limitten başka çok da bir şey kalmamıştı açıkçası.
Hı hı.
O yüzden 11. sınıf matematik konuları önemlidir. Şu anda yapabileceğiniz dediğim gibi sosyal TYT'den bahsediyorum. Sosyal derslerin üzerinde çok durmanıza gerek yok.
Hı hı. Fen dersleri için.
Ve fen dersleri için yoğunlaşmalısınız. Fen dersleri için haftalık eksik konu analizi yapıp konularınızı tek tek not edip bir hafta içinde bitirmem gereken konular şunlar şunlar diye yazıp sonra o konuların üzerine bitirecek kadar durup soru bankası artı video izleyebilirsiniz.
Hı hı. Hı hı.
Bu şekilde fen konularını 2 ay içinde halledebilirsiniz açıkçası. Eğer üzerine yeterince düşerseniz, çünkü şu anda yapabileceğiniz fazla bir şey yok açıkçası.
Hı hı. Hı hı.
Mesela edebiyata bile ben Kasım ayında başladım. Kasım, Aralık, Ocak, Şubat'ta 4 ayda edebiyatı bitirdim. Edebiyatı bu şekilde yaymıştım. Matematiğe de 11. sınıf konularım tam olduğu için Aralık, Ocak ve Şubat'ın ortasında matematik konularım da aynı şekilde bitti.
Hı hı. Hı hı.
Dimitrov ve integralin çıkarılmamış halini söylüyorum. Çünkü ben zaten bitirmiştim deprem olmadan önce de.
Hı hı.
Edebiyat için daha vaktiniz var, öyle söyleyeyim. TYT falan önemli ama.
Hı hı. Yani yaz aylarında yaptığın çalışma seni sene içerisinde bayağı bir rahatlattı o zaman, matematik anlamında falan ciddi anlamda elini rahatlatmış.
Çok. Aynen öyle. Hı hı.
Aynı şeyi siz için de tavsiye ediyoruz zaten. Son olarak bir de iyi kilerin ve keşkelerin adı altında neyi iyi ki yaptım diyorsun. Yani neyi keşke yapsaydım diyorsun, onu bir alalım senden.
Şimdi sınavla alakalı hep dedim ki keşke sorularımı değiştirmeseydim. Bu biraz şimdi sonraya yönelik bir tavsiye olacak ama TYT'de değiştirdiğim 4 tane Türkçe sorusu vardı. Böyle stres olup böyle elim ayağım dolaşmıştı.
Hı hı.
O ara değiştirdim. Hepsi yanlış çıktı.
Doğru muymuş peki eskiden?
Doğruydu yani. Öyle bir şey yapmayın.
4 tane bildi kaybetsin.
İlk, özellikle paragraftan bahsediyorum.
Hı hı.
Matematik için aynı şey söylemem. Çünkü kesin bir cevabınız oluyor genelde ama paragraf için lütfen soru değiştirmeyin.
Hı hı. Evet.
Denemelerde de eğer yapıyorsanız deneyin şimdi. Soruları değiştirmemeyi, ilk cevabınızın kalmasını ya da ilk aklınıza geleni işaretlemeyi. Bence ilerleme görürsünüz. Çünkü psikolojik bir sebebi de var bunun yani.
Hı hı.
İyi kilerimden bir tane. İyi ki sospirlerimi önceden halletmişim. Yani çoğu eşit ağırlık öğrencisi, bizim okuldaki arkadaşlarım öyleydi.
Hı hı.
Bir 8-10 kişi vardık biz de. Hepsi eşit ağırlık derslerini sonraya atmaya çalıştı.
Hı hı.
Yani ben konuları bitirmiştim. Biz hocalarla tekrar görüyorduk. Aynı sınıftaydık.
Hı hı.
Onlar yeni öğreniyordu. Ben hocaların söylediği şeylerin hepsinin cevabını biliyordum zaten.
Hı hı.
Kafam çok rahattı. Ve son aylarda yapmam gereken şeyleri yapabildim. Yani matematiğimi sağlam tutup fen derslerimi tekrar edip netlerimi yükseltebildim. TYT netlerimi arttırmamda edebiyatı o dönem çalışmamın etkisi büyüktür diyorum. O yüzden edebiyatı, tarihi önceden halledin.
Hı hı.
Coğrafya için aynı şey söylemiyorum. Keşke çember çalışsaydım. Bu çalışmadım.
Çalışmadın mı?
Çünkü denemelerde çıkmıyordu. Ben de zaten çemberime güveniyordum.
Hı hı.
Çalışmadım. Sonra kiriş sorusu çıktı, dağıldık yani. O yüzden kesinlikle konu feda etmeyin.
Hı hı.
Vaktiniz varsa. Zaten şu anda çalışmaya başlayan bir adam için vaktiniz var demektir.
Hı hı.
Kesinlikle konu feda etmeyin.
Sevmediğin için çalışmadın değil mi onu?
Yani biliyordum zaten. Canım sıkıldı. Hep aynı soruları çalışıyoruz.
Hı hı.
Kiriş çıktı abi. Onu da beklemiyorduk yani.
Aslında koçunla da konuşmuştuk. Sürekli çember verdiğini sana söylemişti ama sen ısrarla çözmedin onu.
Evet. Evet. Gerçekten. Ben bana verdiği çember çalışmanın hiçbirini yapmadım arkadaşlar. Keşke yapsaydım.
Evet.
Kaçırmazdım soruyu.
Bu da güzel bir keşke örneği olarak kalsın burada.
Aynen öyle. İyi ki fen dersleri için çok fazla deneme çözümü izlemiştim. Bu da benim iyi kilerimden bir tanesidir.
Hı hı.
Çünkü son anda izlediğim o hocanın deneme çözümü ard arda izlediğin için, ard arda 6 tane fen denemesinin çözümünü izlediğin zaman gerçekten kafanda bir şeyler oturuyor ve sorular dediğim gibi hepsini görmüş oluyorsun yani.
Hı hı. Evet. Hı hı. Benzeri oluyor. Hı hı.
Ne kadar çok soru görürseniz o kadar kârdır. Çünkü ÖSYM'nin soru tarzı bellidir yani.
Hı hı.
Bir tane daha iyi kim var.
Kahve içme şeyiniz yoksa, alışkanlığınız yoksa ben oturtmanızı tavsiye ederim.
Hı hı.
Günde bir kupadan fazlasını tavsiye etmem ama o içtiğiniz bir bardak hem motivasyon olarak hem de o anki uyku işte boosterınız olarak çok işinize yarıyor açıkçası.
Hı hı.
Keşke AYT coğrafyayı parça parça değil, bunu az önce de söyledim sanırım. Tam ve bütün olarak çalışsaydım.
Hı hı.
Çünkü dediğim gibi o çalışmadığım küçücük yerden soru sordular, sorabilirler, soruyorlar.
Hı hı.
O yüzden keşke onu tamamen çalışsaydım. Yani o bir ayınızın yaklaşık 2 haftasında çok fazla vakitinizi bile almıyor gün içinde.
Hı hı.
Bir kitabı okuyarak geçirirseniz coğrafya konu anlatımını bitmiş olur coğrafya.
Hı hı.
Başka da bir şeye ihtiyacınız olmuyor diyeyim. Son bir iki söyleyeceğim. İyi ki, bu benim için değil bu arada, kardeşim için. İkizim, o da bu sene sınava girdi.
Hı hı.
Sayısalda 15K yaptı. İyi de bir derece çünkü mezundan çekmişti.
Hı hı.
Volkan'ın motivasyon videolarını <laughs> izlemenizi gerçekten tavsiye ediyorum. Öyle bir şey olursa YKS içeriği tüketmenizi tavsiye ederim. Eğer motivasyonunuz düşükse birinci olarak Volkan motivasyon videolarından başlayarak onu kartlara koyarsanız aynen güzel olur.
Hı hı. Onu da kartlara koyalım. İzlemek isteyenler de oradan. Ama daha sınava yakın dönemlerde falan ağırlık verirlerse daha yerinde olur.
Aynen, aynen.
Taze taze.
Hı hı. Özellikle kıştan bahar aylarına geçişte böyle bir laubalilik başlıyor öğrencilerde.
Hı hı.
O dönemde YKS içeriği tüketirseniz devam etmenize olanak sağlar değil.
Teşekkür ederiz Azra katıldığın için.
Ben teşekkür ederim.
Üniversiteye geçeceksin.
Evet.
Nasıl hissediyorsun bu konu hakkında? Heyecanlı mısın?
Yani sonunda bitti diyelim. Lise 5 sene oldu artık.
Hı hı.
Biz de yaşlandık yani.
Hı hı.
Bir üniversite görelim. Yüzümüz üniversite görsün.
İyi, süper. Umarım her şey gönlünce olur üniversitede. Tekrardan teşekkür ederiz. Kendine iyi bak.
Ben teşekkür ederim.